Mehmet'le tanışın. Mehmet bir web tasarımcı. Web tasarımı yaparak para kazanmak istiyor.
Ebru ile tanışın. Ebru işletmeci. Web sayfası yaptırmak istiyor. Mehmet'in tasarımlarını beğeniyor. Fakat yönetim paneli konusunda şüpheleri var. Mehmet panel yüzünden işi kaybediyor. Ebru beğendiği tasarımları yönetemiyor. Sonunda Mehmet weeb adminle tanışıyor. Ortaya mükemmel bir yönetim paneli çıkıyor.
Şimdi iki taraf da mutlu. Ebru web sitesini yaptırdı, Mehmet parasını kazandı. Weeb adminle yönetim paneli işinizi bize bırakın. Gelişmiş bir yönetim paneline iki günde sahip olun. weeb admin nokta com.